Evet, bugün yeni bir konuyla karşınızdayız. Halk edebiyatı bir ya da iki soruyla karşılaşacağımız bir konudur bu da. Anonim halk edebiyatı ile başlıyoruz. Üçe ayrılıyor. Anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve tekke edebiyatı. Anonim halk edebiyatı baktığımız zaman değerli gençler, anonim adı üzerinde yazanı bilinmeyen. Daha önceki derslerimizde anonim edebiyatın nazım türlerini işlemiştik. Şöyle bir kısa tekrar yapmak istiyorum. Maniydi, ninniydi, tekerlemeydi, türküydü, bilmeceydi, ağıttı, halk hikayeleriydi ve geleneksel Türk tiyatrosunun ürünleri de bu bir şey ürünü olarak sayabiliriz değerli arkadaşlar. Anonim halk edebiyatı ürünü olarak sayabiliriz. Peki söyleyeni belli midir? Söyleyeni belli değildir. Hangi ürünlerde? Az önce söylediğimiz gibi bunlar onun ürünleriydi. Peki bu ürünler nasıldı değerli arkadaşlar? Yalın bir dille oluşturulmuştu. Hangi ölçü kullanılmıştı? Hece ölçüsü kullanılmıştı. Hangi uyak kullanılmıştı? Yarım ve cinaslı uyak kullanılmıştı. Hangi neyle yazılmıştı? Dörtlüklerle yazılmıştı. Anonim halk edebiyatı. Söyleyeni belli değildir. Baktığımızda şöyle kısa. Söyleyeni belli değildir. Yalın bir dili vardır. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Yarım ve cinaslı uyak kullanılmıştır. Dörtlüklerle yazılmıştır. Bu bir dikkat çekici, fazla üzerinde durulmayacak bir mevzudur. Daha önce de değindiğimiz gibi. Değerli arkadaşlar, ikinci başlığımız ve uzun olan bir başlığımız var. Aşık edebiyatı baktığımızda. Bakın bu aşık edebiyatı arkadaşlar, aşık edebiyatına baktığımızda aşık ve ozan denilen kişilerin şiirlerini okuduğu bir edebiyattır. Cönk denen defterlerde şiirler toplanırdı. Bak buna dikkat edin. Daha önce derslerimizde bahsetmiştik cönkten. Özellikle şair ve yazarlar cönk denen defterlerde kitaplarını toplar. Divan edebiyatında neyde toplarlardı? Divanlarda toplarlardı. Aşk edebiyatında neyde toplarlardı? Cönk'te toplarlardı. Özellikle köy, kasaba hayatını yansıtır ve bunlar şiirlerini yansıtan kasaba kasaba dolaşmışlardır. Köy köy dolaşan ve oralarda şiirlerini okuyan kişilerdir. Peki şiirleri nasıldır? Canlıdır, içten anlatım vardır ve yalındır. Herkesin anlayabileceği bir şekilde. Arkadaşlar daha sonra bu aşık edebiyat sanatçıları divan edebiyatı sanatçıları karşısında küçük düşmemek için divan edebiyatından da yararlanmışlardır. Hatta bazı şairler divan edebiyatı nazım biçimleriyle de şiirler yazmıştır. Yani divan edebiyatı etkisinde kalan şairler de var aşık edebiyatında. Buna dikkat edelim. Nazım birimi nedir aşık edebiyatı? Aynen anonim gibi dörtlüktür. Peki neler var aşık edebiyatında? Daha önce derslerimizde işlemiştik. Koşma, semai, destan ve varsağı vardır. Ayrıca bunlar hangi ölçüyle yazılır? 7'li, 8'li, 11'li ölçüyle yazılır. Peki bu aşık edebiyatında hangi konular işlenir? Aşk, tabiat, gurbet, ayrılık, ölüm, eleştiriler gibi konular işlenir. Peki burada şairin adı var mıdır? Tabii ki vardır. Biliyorsunuz şu kelimeye dikkat ediniz tekrar. Tapşırma.
Şairin adının geçtiği yerlere biz tapşırma diyoruz. Bu tapşırmaya dikkat ediniz arkadaşlar. Nasıl uyaklar vardır? Yarım ve cinaslı uyaklar vardır bu dönemde. Bir de hangi sanatlar kullanılırdı? Teşbih, benzetme, teşhis ise kişileştirme sanatlarına başvurulurdu. Arkadaşlar bir daha baktığımızda şairin adının geçtiği yere ne diyorduk? Tapşırma. Hangi kafiye kullanılırdı? Yarım ve cinaslı. Hangi sanatlar ağırlıktaydı? Teşbih ve teşhis. Tabi divan edebiyatı gibi çok sanat kullanılmıyordu. Bir de şiirler nasıl söyleniyordu? İrticalen içe doğduğu gibi söylenirdi. Özellikle kalıplaşmış benzetmeler burada da vardı arkadaşlar, mazmunlar. Sadece divan edebiyatında mazmun yoktu. Hatta size enteresan bir bilgi vereyim, önemlidir. 2013 yılında böyle bir soru çıktı. Halk edebiyatıyla divan edebiyatını ortak noktada buluşturan mevzu mazmundur. Kalıplaşmış sözlerin her ikisinde de kullanılmasıdır. Yani halk divandan burada da vardır ortak noktada. Peki divan edebiyatının özelliği nedir? Soyut bir edebiyattır. Halk edebiyatı ise somut bir edebiyattır. Elle dokunur şeyleri ele alırlar halk edebiyatçıları. Aşık edebiyatından böyle bir ürün söz konusudur. Arkadaşlar toparlıyorum aşık edebiyatını şöyle sizlere. Birincisi aşık ve ozanlar söyler şiirleri. Şiirler nerede toplanır? Cönklerde. Gezerek şiirlerini söylemişlerdir. Şiirleri nasıldır? İçten canlıdır. Divan edebiyatı etkisinde kalmışlar mıdır aşık edebiyat sanatçıları? Evet. Nazım birimi nedir? Dörtlüktür. Hangi nazım biçimleri vardır? Koşma, semai, destan, varsağı vardır. Sonra hangi ölçüyle? Hece ölçüsüyle yazılmış. 7'li, 8'li, 11'li çoktur. Hangi konular işlenmiştir? Gurbet, aşk, tabiat konular işlenmiştir. Arkadaşlar şairin şiirde adının geçirmesine ne diyoruz biz? Tapşırma diyorduk. Hangi kafiye kullanılmıştı? Yarım ve cinaslı kafiye kullanılmıştı. Edebi sanatlar var mıydı? Tabii ki teşbih ve teşhis. Yani benzetme ve kişileştirme vardır. Şiirler nasıl söylenir? İrticalen, yani doğaçlama, işinden geldiği gibi söylenir. Kalıplaşmış söz var mıdır? Tabii ki var, divan edebiyatı ile etkili bir şekilde. Nasıl bir dil, soyut bir dil vardır divan edebiyatının ama halk edebiyatının somut bir dili vardır. Buna dikkat edelim. Peki bu aşıklık geleneğinden bazı terimler var. Bunları bilmemiz lazım. Çok önemlidir bu terimler. Birincisi nedir? Mahlas alma, takma addır. Mahlas alma aşıklık geleneğinde takma addır. Bu takma ad biliyorsunuz tapşırma olarak geçiyordu. Bu var değerli arkadaşlar. Aşık edebiyatında geleneğinde bazı terimleri sıralayalım sizde dedik. Şimdi mahlas almadan sonra rüya sonrası aşık olma, bade içme. Yani bu rüya sonrası aşık olma, bade içme, yani usta olacaksanız Özellikle o usta olmaya veya bir kişinin elinden usta aşık olduğunuz zaman bir kişinin elinden içersiniz. Böylelikle badeli aşık olurmuşsunuz, rüyanızda içersiniz. Peki bir de usta çırak ilişkisi vardır biliyorsunuz. Bir ustanın elinde yetiştiriyorlar. O da bir terimdir. Bir de aşık karşılaşmaları var biliyorsunuz. Bu aşık karşılaşmaları özellikle atışmayla oluşuyor. Karşılıklı atışıyorlar aşıklar birbirlerine irticalen, doğaçlama, içinden geldiği gibi şiirler okurlar. Bir de bu dönemde leb değmez diye bir kavramdan bahsediyoruz. Bu leb değmez denen kavram ağızlarına iğne koyarak B, M ve dudak ünsüzlerini söylemeden şiir okumadır. Buna da leb değmez, dudak değmez diyoruz. Yani kim dudak ünsüzlerini söylerse iğne ağzına batar. Bu da bir ustalık gerekiyor. Askı indirme, bilmeceli bazı şeyler duvara asılır. Asılan o bilmeceyi bilen kişi ödülü kazanır. Gider askıdan ödülü alır. Uzun bir hikayedir bu. Askı indirme ödülü almadır bir nebze. Dedim dediği ifadesi ise özellikle karşılıklı şiir, şöyle şiirleri söyleşmedir. Arkadaşlar tarih bildirme mevzusu ise sanatçılar özellikle toplumu yakından ilgilendiren felaketler varsa onların tarihini veya kendi doğum tarihini şiirin içerisinde tarih bildirerek yani rakamları sözcüklere dökerek vermedir. Bir de nazireyi çok iyi biliyorsunuz. Taklit etmeydi. Biliyorsunuz nazire olumsuz bir şey değildi. Çok beğendikleri bir şiiri, şairin şiirini alıyorsunuz. Aynı ölçüyle devam ettiriyorsunuz. Beğendiğiniz bir şiiri. Bir de saz çalma, aşıkların saz çalması söz konusudur aşıklık geleneğinde. Şimdi değerli arkadaşlar, aşık edebiyatının şairleri var önümüzde. Bunlar çok önemlidir bizim için. Hemen hemen her sene muhakkak bunların bir sorusuyla doğrudan veya dolaylı yoldan karşılaşıyoruz. Nasıl divan edebiyatı sanatçılarında bizler yüzyıllara dikkat ediyorsak, aşık edebiyatı sanatçılarında da yüzyıllara dikkat edeceğiz. Birinci olarak 16. yüzyılın şairlerine bir bakalım. Kimdir? Köroğlu. İkincisi kimdir? Öksüz Dede. Bu Köroğlu 16. yüzyıla damgasını vurmuş bir adamdır. Bakın soruyu çözerken şu kelimelere dikkat ediniz. Kavga ve özgürlük. Kavgacı bir yapı Köroğlu. Şimdi bir de İran savaşlarına katılmış. Bakın bunu ben çok söyleyeceğim bundan sonraki şairlerde. Birçok şair Yeniçeri şairi olarak adlandırılır ama en ünlü Yeniçeri şairi Kayıkçı Kul Mustafa'dır. Az sonra söyleyeceğim. Bu da İran savaşlarına katılmış Köroğlu. Bolu Bey'in babasına ettiği zulmün hesabını sormuştur, hatırlayınız. Bir de bu Köroğlu'nun nasıl adının Ruşen Ali olduğunu söylüyorlar. Coşkun bir söyleyişi var şiirlerinde. Zaten okuduğunuz zaman siz de böyle bir galeyana geliyorsunuz. Aşk doğa işlemiş, aynı zamanda ağırlıklı olarak yiğitlik şiirleri. Bakınız bir şey söyleyeceğim size. Köroğlu deyince aklımız hemen arkadaşlar koçaklama geliyor. Yani böyle kahramanlık şiirlerini. Arkadaşlar ciddi bir şey söyleyeceğim. Buradaki şiirlerinde tasavvuf ve din yoktur. Bakın Köroğlu'da aruz yok.
Aruz yok. Köroğlu'da din yok. Tasavvuf yok, din yok, aruz yok. Sadece hece ölçüsüyle yazmış. Sadece hece ölçüsüyle yazılmış Köroğlu'nun şiirleri. İkinci bir kişi ise Öksüz Dede'dir değerli arkadaşlar. Öksüz Dede'ye baktığımız zaman bu Öksüz Dede bir kimdir? Yeniçeri şairidir. Bakın Köroğlu gibidir ama Köroğlu kadar tanınmış değildir. Tasavvuf yüklüdür. 16. yüzyılda yaşamıştır Öksüz Dede. Öksüz aşık olarak biliyor. Yalnız bunun hakkında bileceğimiz şudur ki 16. yüzyılda yaşadığını bilelim. Diğer bir adam ise arkadaşlar çok ünlü bir şiiriyle karşımıza gelen Kayıkçı Kul Mustafa vardır. Bu Kayıkçı Kul Mustafa'nın ünlü eserinin adı neydi? Genç Osman Destanı'dır. Kendisi Yeniçeri şairidir. Devrin önemli olaylarını kaleme almıştır. Onun şiirleri tarihi belge niteliği taşır. Yalnız bir şey daha söyleyeceğim Kayıkçı Kul Mustafa için. Biraz küçük çalgı anlamına gelen çöğür çalmıştır. Çöğür. Küçük bir çalgı anlamına gelen çöğür çalmıştır. Buna dikkat edelim Kayıkçı Kul Mustafa adını. Gençler bir diğer sanatçımız ise Karacaoğlan'dır. Bu Karacaoğlan olmazsa olmazlardan bir adamdır. Çalışırken deli dolu bir şekilde çalışalım Karacaoğlan. Bakın ünlü bir şiiri bugünlerde bir dizide geçen. Karacaoğlan der ki ismim överler. Ahu oldu bildiğimiz şekerler. Güzel sever diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim mi var? Dizesinde gördüğünüz gibi aslında diyorlar ki Karacaoğlan ömrü boyunca bir güzelin peşinde dolanmıştır. Halbuki Karacaoğlan öyle değildir. Şiirinde diyor ki güzel sever diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim mi var? Halbuki Karacaoğlan'da öyle bir özellik yok. Öyle bir söylentidir dolanıyor. Peki nerede yaşamış Karacaoğlan? Güney Anadolu'da ve Toroslar'da yaşamıştır. Peki Karacaoğlan Anadolu'nun bütün bölgelerini gezmiş mi? Evet, gezmiştir. Peki Karacaoğlan şiirlerinde ne işlemiştir? Tabiat, gurbet işlemiştir. Peki nasıl Köroğlu derken aklımıza koçaklama geliyorsa Karacaoğlan deyince de aklımıza değerli arkadaşlar güzelleme gelsin. Peki hayalden çok neye önem vermiştir? Gerçeğe önem vermiştir. Karacaoğlan hangi şiir türleriyle ünlüdür? Türkü, koşma, semai ile ünlüdür. Bir de Karacaoğlan kaçlı hece ölçüsüyle yazmıştır? 11'li ve 8'lidir. Bir de Karacaoğlan'ın arkadaşlar mahalli kelimelere de çok değinmiştir. Bir de bir şey yazacağım buraya. Nemçe destanı diye bir şey duyduğunuz zaman burada Karacaoğlan ön plana çıkar. Arkadaşlar Aşık Ömer'e baktığımız zaman ne yapmış Aşık Ömer? Medrese eğitimi almış mıdır sırada? Özellikle en çok şiir yazan adama geliyoruz.
En çok şiir yazan adama geliyoruz. En çok şiir yazdığı için buna üstad diyorlar arkadaşlar. 1500'e yakın şiir yazmıştır. En çok. Medrese eğitimi almış mı? Almış. Peki Adli mahlasını aynen Sultan Beyazıt gibi bunun da Sultan Beyazıt'ın da aslında takma adı Adli, Aşık Ömer'in de takma adı Adli. Bunları birbirleriyle karıştırmayalım. Çok seyahat etmiştir. Bu da gezmiştir. Koşma ve güzellemeleriyle ön plandadır. Yalnız enteresan ve ciddi bir şey söyleyeyim. Burada divan şiirinden etkilenmiştir Aşık Ömer. Bakın Karacaoğlan'da divan şiiri hiç söylemedik. Yok. Dini yok. Ama Aşık Ömer'de hem din var hem de dini unsurlar yani tasavvuf var. Bir de divan şiirinden oldukça ileri düzeyde etkilenmiştir. En önemli eserinin adı nedir? Şairname adlı eseriyle ön plana çıkmıştır. Aşık Ömer, buna dikkat edelim arkadaşlar. Şairname'de ne anlatmıştı buna baktığımız zaman? Sanatçıların hayatlarını, yani bir nevi buna baktığımız zaman bir tezkire özelliği taşıyor. Tezkire neydi? Biyografinin öbür adıydı. Bu dönemden daha sonra arkadaşlar 17. yüzyıl sanatçılarından bir diğeri ise Katibi'dir. Bunlar Karacaoğlan kadar tanınmamış ama seçeneklerde karşımıza geliyor. Bunların kim olduğunu biraz yabancılaşmayalım. Yani bunları bilelim. Katibi'nin ne özelliği var? O da Yeniçeri şairi. Yalnız Bağdat'ta seferlere katılmıştır. O da hem hece maruzda şiirler yazmıştır. Cinası düşürmede Gevheri ve Aşık Ömer kadar iyidir. Bir de Gevheri birkaç şiirinde ondan üstad diye söz eder ama bizim bildiğimiz asıl üstad Aşık Ömer'dir. 16. yüzyılın, 17. yüzyılın bir diğer adamı ise Kuloğlu'dur. Bu da halk şairlerinden biridir. Bu da bir Yeniçeri şairdir arkadaşlar. 4. Murat'la birlikte savaşlara katılmış, 4. Murat'ı övmüştür. Hikmet temalı şiirler yazmıştır. O da Gevheri'yi etkileyecek nitelikte şiirler yazmıştır Kuloğlu adlı şairimiz. Çok önemli şairlerden bir tanesine geliyoruz. 18. yüzyıl. Bakın tekrar söylüyorum. Şairlerin o yüzyıllarına dikkat edelim. 18. yüzyıl şairidir bu da. Gevheri'ye baktığımız zaman arkadaşlar kendi adına bir makamı vardır. Bunu yazıyorum. Sorularda karşımıza geliyor. Kendi adına bir makamı vardır. Bir makamı var. Makamı var. Buna dikkat edelim. Nedir? İyi bir eğitim almış mıdır? Evet. Bakınız. Heceyi ve hem de aruzu bak bu da kullanmıştır. Aynen Aşık Ömer gibi. Ama bazı sanatçılar mesela Karacaoğlan gibi, Köroğlu gibi, mesela Karacaoğlan, Köroğlu, Kayıkçı Kul Mustafa, bunlar hiçbir şekilde Dadaloğlu ileride geleceğiz. Bunlar aruza hiç değinmemişler. Tasavvufu ve dini konulara şiirleriyle girmemişlerdir. Bunların ayrıntılarını bilmek gerekiyor.
Aruz'da yazdığı şiirlerdeki bazı yabancı sözcükler vardır Gevheri'de. Özellikle müzikle ilgilenmiş dedik ya, kendi adına anılan bir makamı vardır. Tasavvufa yönelmemiş, daha çok böyle heceyle de yazdığı şiirleri var. Deyiş ve mecazları söz konusudur. Arkadaşlar Gevheri'ye hem asker diyebiliriz. Gevheri'ye hem de Kırımlı diyebiliriz. Bazı sorularda bu soruluyor. Kendi adına makamı var. Asker kökenlidir, Kırımlıdır. Bunları bilelim. Bir diğer sanatçımız ise Dertli'dir değerli arkadaşlar. Dertli ne yapmış? Çocukluğunda çobanlık yapmıştır. Dertli çocukluğunda çobanlık yapmıştır. Özellikle daha sonraki yıllarda çobanlık yaptıktan sonra medreselerde gidip eğitim almıştır. Onun bir takma adı var. Onu bilelim. Lütfü'dür. Takma adı çobanlık yapmış. Takma adı Lütfi'dir. Bir diğer nokta hem heceyi hem aruzu kullanılmıştır. Yalnız Alevi Bektaşi geleneğinden geldiği için nefesleriyle de önemlidir. Semaileri ve koşmaları da vardır. Arkadaşlar bir de intihara kalkıştığı için, jiletle kendini kestiği için Dertli olarak ismi kaldığı söyleniyor Dertli'nin. Bir söylentidir tabi. Bir de Dertli'nin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Taş basması divanı var. Bir de taş basması divanı ilkel yöntemlerle oluşturduğu bir divanı söz konusudur Dertli. Evet, şimdi şairlerin çoğunluğunun toplandığı bir bölge var. O da Dadaloğlu'dur. Arkadaşlar bu Dadaloğlu mevzusunda 19. yüzyıla geldik. Dikkat ediniz, Dadaloğlu 19. Bakın koçaklamalarıyla ünlü iki şair var. Birincisi Köroğlu, diğeri ise Dadaloğlu. Köroğlu kaçıncı yüzyıldı? 16. yüzyıl. Dadaloğlu kaçıncı yüzyıldı? 19. yüzyıl. Silah icat oldu, mertlik bozuldu diyen Köroğlu'dur. Ferman padişahın dağlar bizimdir diyen ise Dadaloğlu'dur. Bu iki ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. Birincisi Toroslar'da yaşadığını biliyoruz. Avşar Türkmenlerindendir. İkincisi kahramanlık şiirleri yazdığını biliyoruz. Karacaoğlan'a kahramanlık şiirleriyle Köroğlu'na, daha sonra aşk şiirleriyle Karacaoğlan'a benzediğini söyleyebiliriz. Divan şiirinden etkilenmemiştir. Dini yönü de hiç yoktur. Yani dini konularda şiir yazmamıştır. Yalın, açık ve lirik epik şiirler yazmıştır. Koçaklamalarıyla ünlü olduğunu söylemiştik. Avşar Türkmenlerinin mücadelelerine ortak olmuştur. Demiştik ya, Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir diyerek bir şiir yazmıştır o konuda. Bir diğeri ise 19. yüzyıldan arkadaşlar bir diğer kişi Bayburtlu Zihni'dir. Buna dikkat edelim. Tekrar söylüyoruz, yazarların yüzyıllarına dikkat edelim.
Bayburtlu Zihni'ye aynen Karacaoğlan gibi bir dörtlükle başlamak istiyorum. Vardım ki yurdumdan ayak götürmüş, yavru gitmiş ıssız kalmış otağa. Camlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, sakiler meclisten çekmiş ağa. Bu ilk iki dizeye dikkat eder misiniz? Sorularda bu çok karşımıza geliyor. Özellikle Rusların Bayburt'u işgali esnasında memleketini işgal altında görünce bu dörtlükleri yazmıştır. Bu da şairi ön plana çıkarmıştır. Arkadaşlar iyi bir eğitim almıştır. Erzurum'daki medreselerden iyi bir eğitim almıştır. Divan-ı Hümayun katipliği yapmıştır. Saraya İstanbul'a gitmiştir. Hem heceyi hem de aruzu kullanmıştır. Her şiirinde farklı üslup kullanma yoluna gitmiştir. Heceyle yazdığı şiirlerinde ağır bir dili vardır. Memleket hasretinin şiirlerinde vardır. Bakın size önemli bir şey söyleyeyim. Edebiyatımızda, halk edebiyatında, aşık edebiyatında eleştirileriyle en ünlü kişi Seyrani'dir. Ondan sonra kimdir derlerse Bayburtlu Zihni'dir. Ona dikkat edelim. Eserinin adı neydi? Sergüzeştname, Kitabı Hikaye-i Garibe adlı eserleri var. Divanı var. Sergüzeştnamesi var. Kitabı Hikaye-i Garibe adlı eseri vardır. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar 19. yüzyılın sanatçılarına devam ediyoruz. Sırada Erzurumlu Emrah var. Birçok türküde varlığı bilinen Erzurumlu Emrah da iyi bir eğitim almıştır. Bakın hem divanı hem de dini konularda yazmıştır. Gezgin bir şairdir. Erzurum'un Tambura köyünde doğmuştur. Tambura köyünden çıkmış, Türkiye'yi gezmiş, en son Tokat'ta vefat etmiştir. Tasavvuf şiirine de önem vermiştir. Ağır bir dili vardır. Divan şairlerinden etkilenmiştir. Koşma ve semaileri dikkat çekicidir. Divan şiirinde aynen Aşık Ömer gibi etkili bir konumu vardır. Şimdi arkadaşlar <coughs> diğer bir adamımız ise eleştirileriyle ön plana çıkmış önemli bir kişi. Bakın şöyle bir bilgi yazmak istiyorum. Divan şiirinde eleştirileriyle ön plana çıkan kimdir? Nef'idir. Halk şiirinde eleştirileriyle ön plana çıkan kimdir? Seyrani'dir. Bunların ikisine dikkat ediniz. Halk şiirinde eleştiri Seyrani, divan şiirinde eleştiri Nefi'dir. Peki bu Nefi'de değerli arkadaş Seyrani'de tekke şairler arasında da adı geçiyor. Bazen tekke şairler içinde değerlen kaynaklar da vardır. Hem hece hem aruzda kullandığını biliyoruz. Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşamış. Sultan Abdülmecit döneminde İstanbul'a gitmiş. Sonra tekrar eleştirilerinden dolayı memleketine gönderilmiştir. Koşma yazmıştır, semai yazmıştır. Ayrıca bakın tekke şiirini barındıracak nefesler ve devriyeler yazmıştır. Şiirleriyle hicvetmiştir.
Arkadaşlar Ruhsati var sırada. Bu Ruhsati de özellikle 19. yüzyılın şairlerinden bir tanesidir. Kendisi Alevi Bektaşi geleneğinin önemli şairlerinden bir tanesidir. Hem hece hem aruz da yazmıştır. Öğretici şiirler yazmıştır. Buna dikkat ediniz. Bir de özellikle Tokat, Yozgat, Orta Anadolu bölgelerini eserlerine yansıtmış bir şairdir. Sıradaki ikinci Erzurumlu şair ise Sümmani'dir arkadaşlar. Bu Sümmani baktığımızda özellikle sevdiği Gülperi'den çok bahsedilir. Bu Gülperi'yi rüyasında gördüğü için bir sultanın kızı olduğu söylenir Gülperi'nin. Onun peşine gitmek için Kafkasya'yı, Türkistan, Afganistan, Hindistan'ı dolaşmıştır. Sümmani ve Gülperi hikayeleri, atışmalarını hemen hepimiz duyuyoruz. Hem hece hem de aruzla yazmıştır Sümmani. Değerli arkadaşlar, aşık edebiyatı sanatçılarını bugün sizinle değerlendirdik. Bu aşık edebiyatı sanatçılarını şöyle bir tekrar yapalım. Bir bakalım 16. yüzyıl aşık edebiyatı sanatçıları kimlerdi? Şöyle baktığımızda birincisi Köroğlu 16. yüzyıl, ikincisi Öksüz Dede 17. yüzyıl Kayıkçı Kul Mustafa, neyle ünlü eserin adı Genç Osman Destanı, dördüncüsü Karacaoğlan'dı, neyle ünlüydü? Güzellemeleriyle, eserinin adı neydi? Nemçe Destanı. Karacaoğlan'da din yoktu, bir de aruz yoktu. Aşık Ömer'de baktığımız zaman Üstad en çok şiir yazan bir kişiydi. Ünlü eserinin adı neydi? Şairnameydi, buna dikkat ediniz. Katibi'ye baktığınız zaman bu da bir Yeniçeri şairiydi. Daha sonra Kuloğlu, o da bir Yeniçeri şairiydi. Değerli arkadaşlar, 18. yüzyıla geldiğimiz zaman Gevheri'ye ne demiştik? Kendi adına bir makamı vardı. Asker şairdi, Kırımlıydı. Hem hece hem aruzla yazmıştı. Kendi adına bir makamı vardı. Avuz'da yazdığı şiirleri de vardı. Sonra Dertli'ye geldik. Dertli çobanlık yapmıştı. Takma adı Lütfi'ydi. Taş basması bir divanı vardı. Alevi Bektaşi geleneğinden gelmişti. Buna dikkat edelim. 19. yüzyıla geldiğim zaman Dadaloğlu, Ferman Padişah'ın dağlar bizimdir demişti. Koçaklamalarıyla da ünlüydü. Sadece heceyle yazmıştı. Dini konulara girmemişti. Bayburtlu Zihni dendiği zaman şu dizelere dikkat ediniz. Arkadaşlar bir diğer eseri ise kitabı Hikaye Garibe, Bayburt'un zenginlerinden birinin hayatını ele aldığı bir romana benzer bir kitaptır. Roman değil de romana benzer bir kitap, sanki roman hazırlığı gibidir bir şey. İyi bir eğitim almıştı demiştik. Hicivlerine Seyrani'den sonra gelirdi demiştik. Erzurumlu Emrah çok gezgin bir şair olduğunu söylemiştik. Hak ve divan edebiyatından etkilendiğini söylemiştik. Seyrani Türk edebiyatının en büyük halk şairinin eleştirmenlerindendi. Divan edebiyatında Nefi neydiyse halk edebiyatında Seyrani oydu. Sonra geliyoruz Ruhsati'ye değinmiştik. Alevi Bektaşi şairlerindendi. Son olarak Sümmani'ye değinmiştik. Arkadaşlar Gülperi adlı kişiyle aşık olmuştu. Onun peşinde diyar diyar gezmişti. Dini tasavvufu halk edebiyatına geçmeden önce şimdi Limit El kitabından bunların tekrarını güzelce yapınız ve üzerine sorularını çözünüz. Kalın sağlıcakla.